Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Baldi oynayacağız. Umarım çok korkutucu değildir. Şöyle tek kollu pis bir şey arkadaşlar. Ne diyor? İngilizce. Ben de pek İngilizce bilmiyorum çünkü bilmiyorum.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Başla diyor burada.
That's me.
Hadi başlayalım o zaman. Hadi gel Baldi. Oynayacağız sana. Başla.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Arkadaşlar, kızlarla çay keyfindeki gibi, o kız vardı ya, onun gibi yaptım. Bu ne böyle? Neyse, girelim. Böyle doksan dokuzuncu oda diye bir şey yazıyor. Ben bunu bir tane arkadaşımın evinde oynamıştım. Ee, şey, onu da bulursunuz diye söylüyorum. Eymen Y sekizde altı S'ydi galiba, öyle. Onun evinde oynamıştık. Neyse, böyle defter açıyorduk.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
yedi artı iki, yedi, dokuz, dokuz inşallah.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Yine hesaplayayım. yedi, sekiz, dokuz, evet, dokuz mu?
You're doing fantastic.
sekiz artı sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on üç.
Problem two. Eight plus five. You're doing fantastic.
sekiz eksi dokuz ne? Eksi bir.
Problem. You're doing fantastic.
Bunlar herhalde eksi bir falan da. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bu para herhalde para veriyordu.
You did great.
Evet, para veriyordu.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Efsane. Kaç lira bu? bir lira falan. Ben bununla sadece, tövbe estağfurullah. Ben bununla bir tane ekşi yüz alıyorum. Kantinde. <laughs> Burada kantin de yok herhalde. Ne kadar?
Problem one.
Bir artı sıfır.
One.
Allah'ım bir inşallah.
Plus, you're doing fantastic.
İki eksi sekiz. iki, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı.
Problem two. Two minus eight equals.
bir, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi. Eksi yedi inşallah. Yanlış yaptım. Kızıyor. Arkadaşlar çok kızıyor bana. Oğlum ben bunu nasıl çözeyim lan? Sorusu. Bunu ben biliyorum ya. Bin. Arkadaşlar şimdi bir şey yazacağım. Nasıl siliyoruz? Ha, böyle siliyoruz. Bin dokuz yüz ay seksen bin sekiz yüz seksen bir bin ay ay böyle değil ya. bin sekiz yüz seksen bir yazacağım. Bin Nasıl yazılıyor ya? bin sekiz yüz seksen bir bir sıfır seksen bir. Evet. Oğlum Atatürk'ü mü de mi sevmiyorsun? Pislik git. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkuyorum. Burada koşuyorsak No Nino House gibi bir şey geliyor. Nereden geliyor? Amına koyayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar altıma sıçmakta bulundayım. Tövbe estağfurullah, yanlışlıkla dedim. Ben yoksa deme. Koş koş.
No running in the halls.
Ananı No Nino House.
fifteen seconds.
Oğlum adam No Nino House çağırdı.
Detention for you. When will you learn?
Arkadaşlar çok korkuyor. Geliyordur buraya. Anne. Allah sen beni kurtar. Allah. Arkadaşlar geliyor. <laughs> Arkadaşlar o neydi? Ah, ah, Allah. Ay. Ay.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
O neydi Allah'ım bak. Aklım çıktı.
That's me.
<laughs> Arkadaşlar aklım çıktı.
Oh, hi.
Aklım çıktı ya.
Welcome to my schoolhouse.
Ah. Bismillah, tövbe estağfurullah. Allah.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Dört, yedi, dört,
Great job. That's right. Uh-huh. You got it.
arkadaşlar. Yedi, yedi.
Problem three. Three. You're doing fantastic.
Ay, sessiz ol oğlum, bak seni döverim lan. Sahipsiz değiliz yani.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Birazcık sesini kısıyorum arkadaşlar. Sesini şöyle aç. Allah. Oğlum tövbe estağfurullah ya. Bir daha korkar mıyım bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar ağlayacağım. Ne yazıyor? Özür dilerim falan filan diyor. Ondan sonra sorry özür dilerim demek.
Problem one.
Ondan sonra yedi bu.
Two plus great job.
Tövbe estağfurullah. Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
That's right. Problem two. Four.
Oğlum bu da mı yanlış? sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Oğlum bu isteyerek yalan söylüyor ya. Acaba çıkarmak istemiyor miydi? Oğlum ben karıştırıyorum bunları bazen. Göremiyorum. Oğlum bunu da yapamıyorum ben. bin dokuz yüz saçma sapan hareketler yapıyorum. Allah. Arkadaşlar bir hile öğrendim ben. Şuraya geçince bizi yakalıyor muymuş? Tamam, yakalamaz.
Bir saat burada bekleyeceğiz galiba. Şöyle birazcık halay çekelim. Şu defter ne? Oğlum bu odaya gelecek gibi. Galiba çıkınca da bizi yakalayamaz diye düşünüyorum. Oğlum, size bir şey diyeceğim. Benim kardeşim oynadı galiba ama çok kötü oynadı. Korktuğu için çıkmış galiba. Ben de inşallah çıkmam. Bir de galiba şu ıslık çalan var ya, o ipçi kız galiba. Arkadaşımla oynadığımı da biliyorum yani. Daha yeni kanalı söyledim arkadaşım. Komşumuz. Hadi gel ya, bir saat burada bekleyeceğim seni. O sesler yaklaşıyor ya. O dünyada korktuğum en kötü oyunlardan biri. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar biz orada o sırada dua edelim. Elem terkeyfe falemak. Oğlum bir kapıyı açtı lan. Oğlum biri kapıyı açtı. <laughs> Tövbe estağfurullah, bu okun içinde. Kim gönderdi lan beni buraya? Anam bu, babam mı? Bacım mı? Abi, abim mi? Tövbe estağfurullah. Kim gönderir bunu ya? Öğrendiğime göre gerçek olabilir. Oğlum, açıldı sandık kapı. <gasps> No. No yine hoş geldi daha yeni. Benim bu- bulamadı diye bağırıyor. Sıvıp sıvıp sıvıp. Anası. Sen niye geliyorsun lan buraya? Arkadaşlar ben bir, ben bir yürüyeyim. Neredesin lan şerefsiz? Tövbe estağfurullah arkadaşlar, kötü laflar çıkıyor ağzımdan. <laughs> Arkadaşlar geliyor. Koş. Vallahi geliyor.
Arkadaşlar vallahi geliyor. Arkadaşlar. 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 Lütfen like atıp abone olun. Yoksa öleceğim ben burada Minecraft gibi yerde. Oğlum. Oğlum. Işınlanmasın buraya. Uzaylı olabilir bu. Oğlum biri itiyor beni. Oğlum çok teşekkürler. Abim tövbe estağfurullah, ne yapıyorsun ya? İttir beni, ittir. Koşacağım burada. Koşacağız seninle beraber. Baldi'den kaçacağız. Ama tövbe estağfurullah. Ne oldu lan daha yeni? Burası neresi? Ha. Ha arkadaşlar soda alacağım. Abi abi. Tamam soda aldım. Ne oluyor? Allah! Allah bu nasıl bir oyun? Oğlum ışınlandı daha yeni arkamdaydı arkadaşlar.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
That's
Artık dayanamıyorum. Bir dahaki korku videolarımla veya başka videolarımda tatlış korkunç olmayan videolarımda görüşeceğiz inşallah. Bay bay. Görüşürüz.